Merhaba Fatih Bey, bugün beraberiz tekrar. Sizin için sorular hazırladık. Nasılsınız?
İyiyim Zeynep Hanım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. O zaman Levent Gültekin'den başlamak istiyorum. Kendisi Kılıçdaroğlu'yla yaptığı bir sohbette Kılıçdaroğlu'nun Türkiye bitti, hiçbirimizin kurtarma şansı yok dediğini söyledi. Ve aynı zamanda Kılıçdaroğlu kendi adaylığını engelleme şansı olmadığını da söylemiş.
Levent.
Levent Gültekin kendisine çekilmesini söylediğinde. Bu doğru mu biliyor musun? Ve bu konuda güvenilebilir mi Levent Gültekin'e?
Bu doğru mu bilmem tabii ki mümkün değil. Ee, Levent Gültekin'e güvenilebilir mi? Onu da bilmem mümkün değil. Çünkü Levent Gültekin'i pek tanımıyorum açıkçası. Levent Gültekin'le ilgili benim bildiğim şu. Levent Gültekin aslında eski bir AK Partili ya da eski bir siyasal İslamcı bildiğim kadarıyla. Ee, kendi adını benim ilk defa e, duymam iki binli yılların ortasına e, uzanır. Ne zamana? E, Sine beş grubuna, Erol Aksoy'un sahip olduğu Sine beş grubuna T M S F tarafından el konduğunda e, T M S F o zaman oraya AK Partili bir takım, AK Parti'ye yakın bir takım isimleri yönetici olarak e, atamıştı. Yine yanlış hatırlamıyorsam Levent Gültekin de e, o zamanki T M S F yönetimi tarafından, yani Ahmet Ertürk e, tarafından T M S F'nin elindeki Sine beşe yönetici olarak atanmıştı. Kendisini ilk defa adını duymam oradadır. Daha sonra kendisi hiç görüştüm mü? Karşılaştım bile zannetmiyorum. Hiç e, görüşme şansım olmadı. Yine o dönemde Levent Gültekin'le ilgili şöyle şeyler söylemişti. Bunları da kendisi yalanlar veya doğrular, onu bilemem. Ama o zamanki iddialar şuydu. Levent Gültekin Sine beşi birilerine satılmasına aracılık etmek istemiş veyahut da işte şu gruba satın falan gibi bir şeyler söylemiş galiba. E, fakat o dönemde e, AK Parti yönetimi, yani gerek e, Tayyip Bey gerek Abdullah e, Gül o dönemde e, buna onay vermeyince duyduğum kadarıyla, o zaman konuşulanlar kadarıyla araları açılmış ve daha sonra da Levent Gültekin e, muhalif tarafa geçti. Bildiğim eski bir siyasal İslamcı oldu ya da eskiden e, AK Parti'ye yakın oldu. Tabii bir zamanlar AK Parti'ye yakın olmak bir ayıp bir şey değil. Bugün de e, yakın olmak ayıp bir şey değil. Maksat e, dürüst olmak, doğru olmak. E, Levent Gültekin'i tanımadığım için de bu konuda dürüst müdür, doğru mudur, nedir, ne değildir bilemem. Ne kefil olabilirim, ne lehinde ne aleyhinde konuşabilirim. Ancak böyle iddialı bir cümleyi söylemek, söylüyor olmak için, üstelik de karşı tarafın bunu yalanlama imkanı varken söylüyor olmak için deli olmak lazım. Levent Gültekin deli midir değil midir bilmem. E, egosunun çok fazla olduğunu tahmin ediyorum. Şu yüzden e, muhalif, muhalif saflara geçip e, AK Parti'ye ve Sayın Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı'na muhalefet etmeye başladığı günlerden sonra popülaritesinde bir yükselme olduğunda Cumhurbaşkanı adayı olduğunu açıklamıştı. E, buradan da yola çıkarak biraz güçlü bir egoya sahip olduğunu e, söylemem mümkün. Ama bunun dışında e, bu sözlerini doğru veya yalan diyecek kadar kendisini tanımıyorum. Ama yalan olduğu kanaatinde değilim. Niye değilim? E, çünkü insanın böyle bir şey uydurmak için gerçekten delirmiş olması lazım. Kemal Bey'e gidiyor. Diyor ki şu şu şunlar sizi aday yapacaklar, aday göstermek isteyecekler. Sakın olmayın. Olursanız kaybedersiniz. Buna mukabil Kemal Kılıçdaroğlu da diyor ki adaylığımı engellemek kendi elimde değil diyor. Yani hani ben aday olmak istiyorum ama birileri beni aday yaparlarsa buna karşı çıkmam mümkün değil diyor. Ne demekse. Ve e, sonuçta ortaya garip bir tablo çıkıyor. Kılıçdaroğlu istemeye istemeye kaybedeceğini bile bile aday olmuş. E, buna karşın e, Levent Gültekin de Kılıçdaroğlu'nu adaylığa zorlayan güçlerin ne olduğunu biliyor. Yani her şeyi bilen iki adam birbirleriyle bildikleri şeyler üzerine konuşuyorlar. Bu bir, biraz garip bir konuşma. Yani çok ma- makul bir konuşma değil. Bu açıdan baktığın zaman Levent Gültekin'in peki o zamandan bu zamana niye bir şey demedi? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olup kaybedeceğini bildiğin halde ve bunu kimlerin zorladığını bildiğin halde niçin o günden bugüne, belli ki o, o sohbetin üzerinden epey bir zaman geçmiş, niçin o günden bugüne kalkıp da Kemal Bey'i bunlar bunlar adaylığa zorladılar demedin, niçin bütün bunları açıklamadın? Madem Kemal Bey'in söylemesi dışında biliyordun. Kemal Bey'in beni adaylığımı engelleyemedi demesi de ayrı bir mesele. Keşke bunu da o zaman söyleseydi. Veyahut da eğer Kemal Kılıçdaroğlu bunu off the record, yani aman bunu konuşmayalım, bunu hiçbir yere yazmayalım, söylemeyelim diye söylediyse de o zaman bugün söylemesi de yakışıksız e, aslında. Tabii şimdi top Kemal Bey'de. Yani Kemal Kılıçdaroğlu çıkıp evet bunlar doğrudur, hayır bunlar yalandır deme hakkına sahip. Doğrudur derse ayrı bir sorun ortaya çıkar, yalandır derse ayrı bir sorun ortaya çıkar. Ancak şunu daha önce ben yazdım, e, okuyanlar hatırlayacaktır. C H P'de geçmişe siyaset yapmış, önemli bir devlet adamı, önemli bir dışişleri mensubuyla bundan yaklaşık bir buçuk sene kadar önce yapmış olduğum bir sohbette, e, daha doğrusu bir yemek yemeğe davet etmişti e, beni oturduğu yazlıkta e, ve ben de şans eseri oradaydım. İşte yemek yedik. Ben, onun eşi, benim eşim, bir başka bankacı dostumuz falan böyle bir yemek yedik.
Orada bu büyükelçi ve eski e, C H P'li bana şunu söyledi. Dedi ki Kemal Bey bir projedir. Onun orada olmasının maksadı AK Parti'nin yolunu açmaktır. Kendi iradesi yoktur. Kendi iradesi dışında hareket etmektir demişti. Ben de yapmayın Sayın Büyükelçim, böyle şey olmaz, deli saçması e, demiştim. Ama bugün geldiğimiz noktada buna inananların sayısında, yani Kemal Bey'in bir proje olduğuna inananların sayısında çok ciddi bir artış var. Ben tabii komplo teorileri hareket etmeyi hiçbir zaman e, sevmedim. Yani kanıtsız, belgesiz, iddia üzerinden bir şey söylemek mümkün değil. Ancak şunu, şunu görüyoruz ki Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ne ciddi anlamda zarar vermeye başladı. Yani partiyi bir yerden bir yere götürmediği gibi geldiğinde nasıl bulduysa aynı şekilde e, tutuyor partiyi. Götürmediği gibi götürme ihtimali olanlara da yol açmıyor ve kendisini de vazgeçilmez e, zannediyor. Ya bu partide Mustafa Kemal Atatürk hayatını kaybetmiş, parti hayatta kalmış. Bu partide İsmet İnönü liderken, tartışmasız liderken, milli şefken istifa etmek etmiş, parti, parti delegelerinin kendisini istemediği zannına kapılıp istifa etmiş, partiye bir şey olmamış. Bülent Ecevit bu partinin genel başkanıymış, hapse atılmış, hapisten çıkmış, başka bir parti kurmuş, bu partinin kurması izin verilmediği için bu parti sonra tekrar kurulmuş, tekrar canlanmış. Yani bu partide Atatürk'ten sonra bile bu parti hayatiyetini, mevcudiyetini devam ettirmiş. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'na sorarsanız kendisi gittikten sonra bu parti biter. Bu gerçekten akla, izana, mantığa, zekaya uyan bir şey değil yani. Kemal Kılıçdaroğlu, sen kimsin ki gittiğinde bu parti bitsin? Sen Türkiye'nin vasat bürokratlarından biri, yeteneksiz siyasetçilerinin de birincisisin. Hiçbir yeteneğin olmadığını her geçen gün kanıtlıyorsun. Levent Gültekin'in söylediklerinden bağımsız veyahut da işte bahsettiğim emekli büyükelçinin e, iddialarından, isnatlarından da bağımsız. Başarısız, yeteneksiz, toplumda ve seçmende heyecan uyandırmayan birisin. Niye orada oturuyorsun? Niye bütün bunlara malzeme yapıyorsun? Şimdi ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok uzun zamandan beri tanıyorum, biliyorum ee, ve şunu da görüyorum. Kemal Bey başlangıçta hep saygı ve ne diyeyim iyi niyetine e, inanarak yaklaştığımız bir isimdi. Bugün artık kimsede buna inanç kalmadı. Ve partiyi giderek garip noktalara çekiyor. Şimdi yarın veya öbür gün bunu yazacağım zaten. Ee, bir eski bürokratla buluştum geçtiğimiz günlerde, birkaç gün önce. Bu eski bürokrat Kemal Bey'in arkadaşı, arkadaşı demeyeyim, meslektaşı ve aynı dönemde beraber aynı dönemde kamuda görev yapmışlar. Kemal Bey ile Kemal Bey'e çok saygı duyan birisi ama Kemal Bey ile anlattıkları bir felaket.
Yani insan olarak, kişilik olarak değil ama bir partinin başında, özellikle Sosyal Demokrat Parti'nin başında olması gereken bir insan için bir felaket. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman artık Kemal Bey'in orada oturmaması lazım. Ama belli ki o orayı sevdi. O orada oturmaktan çok mutlu, çok mesut ve niyeyse orada, yani onurlu bir insan ki bizim Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili izlenimimiz düzgün, onurlu, haysiyetli bir insan olduğu yolunda. Bütün davranışları bunu gösterdi bugüne kadar. Ama onurlu bir insan orada bu şartlarda oturmaya devam etmezdi diye düşünüyor pek çok kişi. Haksız da değil. Üstelik bir de şimdi bugünlerde yine e, hepimiz e, biliyoruz, takip ediyoruz ki Kemal Bey'le ilgili bir de otel iddiası var. Bu ta- bayram tatili e, iddiası var. Bayram tatilinde geceliği üç yüz bin lira olduğu söylenen bir e, otelin e, villasında ailece tatil yapmışlar. Bak yapabilir. Buna da hiçbir itirazım yok. yedi kişi, aile, daha doğrusu on kişi, bütün aile işte gelinleri, kızları, oğulları falan kim varsa hep beraber tatil yapmışlar. Ve bu aile fakir bir aile, yani fakir demeyeyim de hepsinin geliri olan böyle. Burada kalabilirler de. Buna da bir itirazım yok. Ama bir yandan mutfak edebiyatı yapıp bir yandan burada kaldığınız zaman en azından sizi sevmeyenlere bir koz vermiş oluyorsunuz. İkincisi daha vahimi şu. Ya çıktı ki bunda ayıp bir şey yok. Evet kaldım kardeşim, ben buraya işte beş yüz bin lira verdim de iki yüz bin lira verdim. iki yüz bin lira verdim de yüz bin lira verdim. İndirim yaptılar. Bilmem ne de. Çünkü niye sen siyasi rakibin, aslında rakibin olmayan ama işte siyasete karşı durduğun kişiyi, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yıllardan beri lüksle, şunla, bununla falan filan suçluyorsun. Haklı olarak da suçluyorsun. Yani haksızsın da demiyorum yani. Hani, e, elbette o da pahalı teknelerde gezdi, pahalı oteller, pahalı çantalar, pahalı saatler, bilmem neler. Bunlar hep konuşuldu. Ve bugün Kemal Bey'i suçlayanlar söz konusu olan e, siyasi rakibi e, olduğu zaman bunlardan hiç bahsetmiyorlar. Ama sonuç olarak sen öyle olmadığın iddiasındaysan, yani eleştirdiğin şey gibi olmadığın iddiasındaysan çık net bir açıklama yap. Bunu da yapmıyor. O yüzden Kemal Bey giderek kendini yıpratıyor ve sanki dur daha yerel seçimde kaybedecek, ondan sonra bırakacak diyenleri de haklı çıkarmaya çalışıyor.
Biraz da yeni Milli Eğitim Bakanımızın yaptığı e, açıklamadan bahsetmek istiyorum. E, karma eğitimden vazgeçmeden kız okulları da aç- açabiliriz diye bir yorum geldi Yusuf Tekin'den. Sebebi de ailelerin kızlarını erkeklerle okutmak istemiyor olması.
Hı hı.
Bu sebeple de kız okulları açılmasının kızların okula gitme oranını arttıracağını düşünmesi.
Şimdi ben kabine e, kurulduktan sonra, Cumhurbaşkanlığı kabinesi açıklandıktan sonra e, yaptığım ilk e, yorumda şunu söylemiştim. Dedim ki kabine beklediğimden iyi, hatta bazı bakanların son derece yerli yerinde doğru, doğru seçimler olduğunu e, AK Parti açısından, yani AK Parti e, sistemi göz önüne alındığında doğru isim olduğunu, ancak kabinedeki en zayıf ismin ve en sorun yaratabilecek ismin Milli Eğitim Bakanı olduğunu, çünkü Milli Eğitim Bakanı'nın daha önceki e, üniversite rektörlüğü görevinin de tartışmalı bir biçimde kendisine verildiğini ve bu kişinin e, aslında bu görevi hak etme noktasında sıkıntılar olabileceğini yazdım. Sağ olsunlar e, Türkiye'yi yöneten siyasetçiler asla beni yanıltmıyorlar. Yani çok basit verilere dayanarak çok e, kolay bir öngörüde bulunuyoruz ve bu öngörüler genellikle gerçek çıkıyor. Niye derseniz çünkü siyasetçilerin e, ne yapacakları geçmişte ne yaptıklarına bakarak çok kolay anlaşılabiliyor. Bu açıdan baktığımız zaman e, böylesine tartışmalı bir açıklamayı mevcut e, Milli Eğitim Bakanı'ndan zaten bekliyorduk. Bugün beklemiyorsak yarın bekliyorduk, yarın beklemiyorsak öbür gün bekliyorduk. Dün olmadığına şükretmemiz lazım belki. Şimdi Sayın Bakan'ın, Yusuf Bey'in bu söylediği Türkiye açısından bir geri adımdır. Niye e, geri adımdır? E, Türkiye'de bahsettiği okullar zaten vardı. İstanbul Kız Lisesi, şimdi Çağlayan Lisesi oldu galiba. Üsküdar Amerikan Kız Koleji, Beşiktaş Kız Lisesi falan. Böyle bir sürü kız okulları vardı İstanbul'da. Anadolu'nun başka yerinde de vardı. Veya işte Anadolu'da yine pek çok il, ilde kız enstitüleri vardı. Yani kız çocuklarının, ilkokulu bitirmiş kız çocuklarının gidip işte hem ev işlerini, hem ev ekonomisini, hem bir takım basit veya daha kompleks becerileri öğrenebildiği enstitüler vardı. Kız enstitüleri. Bunlar biraz işte ev kadınlığını, biraz ev ekonomisini öğreten yerlerdi. Türkiye bunları kapattı zaman içerisinde. Bunlar yetmişlere hatta seksenlere kadar mevcudiyetlerini sürdürdüler. Sonra giderek karma eğitime geçtiler ve e, kapandılar. Niye? Çünkü toplum gelişmiş, gelişiyordu. Türkiye'de sistem artık e, bunun üzerine kurulu değildi. Aileler çocuklarını okullara yolluyorlardı. Kimse de çocuğunu okula yollamaktan imtina etmiyordu. Ama AK Parti döneminde muhafa- sözde tırnak içinde muhafazakarlığa ve siyasal İslamcılığa verilen primler sayesinde ne yazık ki Türkiye bu kazanımlarında e, çok ciddi gerilemeler e, oldu. Ve bugün baktığımız zaman Türkiye'de yeniden tarikatlar, cemaatler, şunlar bunlar e, çok fazlasıyla ön plana çıkmaya başladılar. Elbette ki devrim yasayla yasaklanmış olan bu cemaat ve tarikat gibi e, unsurlar yasalarla ortadan kalkmamıştı ama en azından belli e, bir düzen içerisinde e, kendi ibadet eksenine devam edip Kamu işlerine çok da karışıp buralarda zorlayıcı ve belirleyici olmaya çalışmıyorlardı. AK Parti döneminde bunlar tekrar bu işlere girip devlet içinde e, devlet gibi olmaya başlayınca, ki bunu en fazla e, FETÖ meselesinde gördük ama diğerleri çok farklı değil. E, bunun etkinliği de arttı. Bugün bu talep büyük ihtimalle bu gibi cemaatlerden, derneklerden, e, vakıf adı altında toplanmış tarikatlardan e, geliyor. Bu Türkiye açısından çok risklidir. Bu okulların Türkiye'de kuruluş tarihi ilk olarak Osmanlı döneminde bin sekiz yüz ellilere dayanır. Bugün iki bin yirmi üç yılında olduğumuzu varsayarsak eğer, bu Türkiye'yi açık ve net biçimde iki yüz yıl geriye götürmek, iki yüz yıl geriden restart vermektir. Bu bence çok kabul edilebilir bir şey değil. Elbette ki çıkıp bunu ya kardeşim bakın Cumhuriyet'in ilk yıllarında da bu vardı e, diyebilirler. Ama bugün Cumhuriyet'in ilk yıllarından epey ötedeyiz. Üstelik de bugün bunu bakanın mensubu olduğu parti ya da bu bakanı görev başına getiren partinin lideri bütün bir siyasi hayatının neredeyse son otuz kırk yılını başı örtülü kızların karma eğitim yapılan üniversitelere girip buralarda varlıklarını sürdürebilmelerine bağlamıştı. Yani siz bir yandan kalkacaksınız, kadınlara başörtüsüyle okula girilmediği için, giremedikleri için ayrımcılık yapıldığını söyleyeceksiniz. Sonra siz dönüp aynı şekilde o kızları siz erkeklerle veya işte şunlarla bunlarla beraber okuyamazsınız, siz kendi kendinize takılın e, demek kadınlara ciddi hakarettir. Sizin vazifeniz Türkiye'de çocuklarını okula yollamayan ana baba var ise bunları bulup gerekirse o çocukları okula yollamaları için bunlara baskı yapmaktır. Ki bunu AK Parti yaptı. Çocuklarını okula yollayan annelere, kız çocuklarını okula yollayan annelere, babalara, ailelere maddi destekte bulunarak bunu bir ciddi bir teşvik etti. Bu devam edebilir. Bunun çözümü, okula yollanmayan kız çocuklarının çözümü eğitimi karma olmaktan çıkarmak değildir. Zaten bakan da sözünde karma eğitim esastır diyor. O esasa bağlı kalmak gerekir.
Ee, şimdi yine son iki gündür de konuştuğumuz A B üyeliği konusuna geliyorum. Ee, Türkiye'de bugünkü iç siyasi koşullarda işte gazeteciler, siyasetçiler, aydınlar hapisteyken A B üyeliği sizce ne kadar gerçekçi bir hedef?
Yani bunun samimi olup, yani bu hedefin samimi olup olmadığını soruyorsun. Ee, birincisi ben AK Parti'nin A B üyeliği hedefinde samimi olduğuna zerre inanmıyorum. Niye dersen yanındaki ortakların tamamı Avrupa Birliği'ne karşıyken bu ortaklarsız mecliste herhangi bir hamle yapması mümkün olmayan bir iktidar partisinin A B üyeliği konusundaki talebinin samimi olmadığı konusunda ben son derece kuşkusuzum. Yani bugün ya da dün bazı yazarların bahsettiği gibi Paça boyunu on yedi santime indirdiniz diye Avrupa'yı hedefliyorsunuz, olmaz. Zaten baktığın zaman da Avrupa'da hiçbir siyasetçi paça boyu on yedi santim pantolon giymez. E, paça boyu on yedi santim e, giyenler genellikle Türkiye'deki e, yeni zengin kesimin veyahut da e, yeni yeni egemen e, olma hayali içindeki e, AK Partili gençlerin ve e, orta yaşlıların giyim tarzıdır o ve onlar onu tercih ederler. E, kısa ceket, dar paçalı, paçaları havada pantolon e, bir modernite e, göstergesi veya bir Avrupa Birliği üyeliği göstergesi değildir. Bunu söyleyen pop sosyologların yanıldığını hemen e, kendilerine ileteyim. İktidara şirin görünme çabasının paça boyuyla yapmasınlar, daha doğru şeyler bulsunlar, argümanlar bulsunlar. Diğer taraftan Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin iç siyasi koşullarıyla bugün girmesi mümkün mü sorusunun yanıtı biraz Avrupa Birliği açısından acı verici bir durum. Niye acı verici bir durum? Ee, Avrupa Birliği'nin artık bence herhangi bir değeri, değer yargısı daha doğrusu kalmamış diyebiliriz. Niye dersen, Türkiye'ye pek çok kriterler öne sürdüler. Bizim de katıldığımız, doğru olduğunu düşündüğümüz işte öz, özgürlük, fikir özgürlüğü, ondan sonra yasa önünde e, eşitlik, güçler ayrılığı falan gibi pek çok prensipten e, bahsettik. E, bu prensipler Avrupa Birliği açısından da bizim açımızdan da modern demokrasi açısından da, demokrasi açısından da önemli prensiplerdir. Ancak bugün Avrupa Birliği'nin bu prensiplere ne kadar bağlı olduğu, ne kadar yapışık olduğu konusu artık tartışmalı. Niye dersen, Avrupa Birliği içerisinde bir takım ülkeler var. Bunların başında Macaristan, bunların başında Polonya geliyor. Bu ülkelerin demokrasi sınavları Türkiye kadar kötü olmasa da Avrupa Birliği kriterleri açısından ele aldığınız zaman son derece yetersiz. Bugün Macaristan'da bir demokrasiden bahsetmek pek mümkün değil. Bizimkinden hallice bir demokrasi var ama Avrupa standartlarının çok gerisinde. Aynı şey önemli ölçüde Polonya için de geçerli. Buralarda ciddi tek parti timsi, tek partimsi ve e, oldukça baskıcı bir takım rejimler e, iş başında. Ve insan hakları ihlalleri, siyasi tutuklamalar, yasaklamalar falan e, sıklıkla gündeme geliyor. Üstelik de sadece bunlar da sınırlı kalmıyor. Avrupa Birliği içerisindeki kim ülkelerin, buna Belçika dahil, buna Hollanda dahil, buna Avusturya dahil, buna zaman zaman Fransa dahil, buna zaman zaman İtalya dahil, hatta kimi uygulamalarıyla Almanya dahil, bütün bu ülkelerde de çok ciddi insan hakları sorunları, ırkçılık meseleleri ve daha pek çok e, temel hak ihlali söz konusu. O yüzden bugün Türkiye Evet, Avrupa Birliği standartlarının, bu düşmüş Avrupa Birliği standartlarının bile gerisindedir. Ama e, bu işler biliyorsun bir ölçüde de hamilelik gibidir. Yani az demokrat, az demokrasi, çok demokrasi olmaz. Yani ya demokrasi vardır ya yoktur. O yüzden Avrupa Birliği'nde de bu yarım hamilelik olmadığı gibi, Türkiye'de de yarım hamilelik olmadığı gibi bu ikisi birbirini meç edebilir. Bunlar bir araya gelebilirler. Avrupa Birliği giderek düşürdüğü demokrati, demokrasi ve hukuk standartlarıyla e, yarın işine gelirse, ekonomik olarak işine gelirse Türkiye'de üye yapmaktan imtina etmez. Ama sakın kimse yanlış anlamasın, Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olur demiyorum. Avrupa Birliği Türkiye'yi asla ve asla istemez bugünkü koşulları ile. Eğer İslamcılıkta, eğer siyasal İslamcılıkta e, ısrarkar olursanız, ısrar etme niyetiniz var ise eğer Avrupa Birliği'ne üye olamazsınız. Avrupa Birliği bir Hristiyan toplum, bir örgütüdür demek yüzde yüz doğru değildir ama içinde siyasal İslam olmasını isteyen bir örgüttür demek asla mümkün değildir. Bunu da bana aslına bakarsan bundan yirmi beş sene kadar önce Deutsche Bank'ın o dönemki başkanlığını idi galiba söylemişti. Türkiye'nin o zamanki önemli bankacılarından birinin odasında oturmuş sohbet ediyoruz. Ve bu Deutsche Bank'ın başkanı oldu diye hatırladığım e, zat-ı muhterem de var orada. İşte konu her zaman olduğu gibi Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği. Bu bankacı zat bana şöyle dedi dönüp. Dedi ki, o zaman yetmiş yaşlarında falandı yanlış hatırlamıyorsam beyefendi. Dedi ki e, bu iş dedi sizin düşündüğünüz gibi olmaz dedi. Türkiye Avrupa Birliği. Siz de Avrupa Birliği'ne de asla giremezsiniz. Dedim ki niye? Bir Hristiyan olmadığımız için dedim ben de her Türk vatandaşı gibi. Dedi ki konu Hristiyanlıkla ilgili değildir. Avrupa Birliği'ne girmek için dedi sizin dedi askerin otoritesini, siyaset üzerindeki otoritesini ve siyaset üzerindeki etkisini ortadan kaldırmanız gerekir dedi. Ancak dedi bunu kaldırdığınız zaman dedi başka bir sorunla karşı karşıya kalırsınız dedi. Neyle karşı karşıya kalırız dedim. Dedi ki Türkiye'de siyaset üzerinde askerin otoritesi kalktığı anda Türkiye'de siyaset birdenbire dinin etkisi altına girer dedi. Asker etkisini kırdığınız anda dedi İslamcı etkiye açık hale gelirsiniz dedi. O zaman dedi İslamcılar kaydığınız için dedi Avrupa Birliği'ni hayal bile edemezsiniz. Galiba haklıymış.
Teşekkür ederiz. Bugün tabii çekim yapacak yer bulmakta biraz zorlandık.
Evet.
Arka plandan çeşitli sesler geldiyse belki gelmiş olabilir.
Geldi mi?
Onu da minimumda tutmaya çalıştık ama evet.
Evet, bugün mutfağımıza çekim yaptık.
O yüzden herhangi bir sorun varsa özür diliyoruz. <laughs>
Sen gibi bir sorun olsun. Ee, birkaç genç arkadaşımız buradan gelip geçtiler ama e, evet e, aşağıda bizim genel çekim yaptığımız yerde bugün büyük bir toplantı vardı. O yüzden e, orayı kullanamadık. E, ama burası da hiç fena değil yani. Mutfak alanı çok şık.
Evet, gerçekten şık. Çok teşekkür ederiz bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim çocuklar, sağ olun.